Yayların, yayların e, potansiyel enerjisi. Şimdi bir yayımız var. Ucundan hiçbir şey yok. Kendi ağırlığını önemsemeyin, olur mu? Yayın, yayın, yayın kendi ağırlığını, kendi ağırlığını önemsemeyiniz. Ağırlığını önemsemeyin. Önemsemeyin. Yayı bozmayın. Yayı ısıtmayın. Yayı uzama miktarından daha fazla çekmeyin. Yayın özelliklerini bozmayın. Yayı kıvırmayın. Fiziksel özellikleriyle oynamayın. Yayın ucunda bir kanca var. Gördüğünüz gibi boşta. Okey? Ağırlığını önemsemediğimiz için uzamamış hali. Kabul mü? Ucuna bir tane ağırlık asılmış. Görüyor musunuz? Şekil ikide ucuna bir tane ağırlık asılmış. Acık uzamış mı? Acık uzamış. Her yay, her yay ucuna ağırlık asınca uzar mı? Evet, uzar. Ama hepsi, hepsi X kadar mı uzar? Hayır. Adam acayip bir yay yapmıştır çelikten. Hiç uzamaz, belki bir milim uzar. Yani kamyonun tekerleğinde yayı çıkarılmıştır belki. Ucuna da bir tane şeker tanesi takılmıştır. Mesela bir küp şeker. Bir milimetre bile uzamaz belki. Çok az. Belki on üzeri eksi on metre uzar. <laughs> Gözle bile görünmez uzadı. Doğru. Ama her yay uzar sonuçta. Sadece bu yayla bir deney yapıyorum, tamam mı? M kütlesini bağladım. Aşağıya ağırlık ne kadar oluştu o anda? M G mi? M G uzadı. Bu kütle dengede mi? Evet. Yay da onu çekiyor ki dengede, değil mi? X kadar uzadı. Doğru. Arkadaşlar X kadar uzadı dediniz değil mi? Buna F kuvveti uygulandığında X kadar uzadı dediniz. Yani şurası oldu. İlk önce çocuklar, ilk önce hiç hiç uzama yoktu. Ve çünkü hiç kuvvet yoktu. Değil mi? Daha sonra X kadar uzadı. Arkadaşlar bir kütle, aynı kütleden bir kütle daha taktım. Önceden X kadar uzamıştı. Bir X daha uzadı. He, bir X daha uzadı. Aha uzamış vallahi. He, kuvvet iki katına çıktı. Gördünüz mü? Grafik arkadaşlar. Siz bunu üç dört kere deneseniz, üç dört tane daha taksanız kütle, aha böyle bir şey olur. Doğru mu? Değil mi arkadaşlar? Eğer yay çok şey olsaydı, çok kalın bir yay olsaydı arkadaşlar. Çok kalın bir yay olsaydı. Bu grafiğin eğimi şöyle mi olurdu mesela? Çok kalın bir yay olsaydı. Çok kalın.
Yukarı doğru.
Şöyle mi olurdu?
Hı hı.
Değil mi? Bak kuvvet çok, uzama az. Hadi ya yakalayın şunu. Kuvvet çok, uzama az değil mi? Uzamaya bak az. Ama kuvvet çok. Yani çok esnek bir yay olsaydı. Mantıklı mı?
Daha çok.
Çok esnek bir yay olsaydı. Yani şöyle bir şey mi çıktı ya, yoksa ben mi öyle algılıyorum? Şöyle bir şey çıktı gibi değil mi arkadaşlar? Şöyle, şöyle, kuvvet, kuvvet, e, uzunluk ve grafik işte şöyle olabilir mesela. Şöyle olabilir, şöyle olabilir, şöyle olabilir. Burada çocuklar e, çok kalın bir yay mesela. Normal ince bir yay, ince yay. Mantıklı mı?
Evet, yani mantıklı duruyor. Sonuçta çocuklar bu F kuvveti karşısında X kadar uzamış kabul edilebilir. Değil mi?
Hı hı.
Aynen. Çocuklar bu, bu yayda geçerli. Başka bir yay olsa böyle olabiliyordu değil mi? Veya başka bir yay olsa böyle olabiliyor. Ama bu yay için geçerli. İşte bu yay için geçerli olan şu eğimine çocuklar o yayın esneklik katsayısı deniliyor. Eğimine, eğimine. Eğim demek tanjant demektir. Eğimine, eğimine esneklik katsayısı deniliyor.
Hocam yaya şimdi ucuna bir şey taktık ya.
Esneklik. Esneklik katsayısı.
Ee, mekanik enerjisi arttı mı?
Evet, depoladı çünkü.
Tamam.
Esneklik katsayısı, katsayısı eğimine esneklik katsayısı denir. Esneklik katsayısı da çocuklar K ile göstereceğiz. Tamam mı? Eğimine, eğimine. K eğimine denirmiş. Eğimine denir. Eğimine. Öyle isimlendirmişler. Eğimine. Eğimi söyleyin çocuklar. Eğim tanjant demektir.
Tamam.
Karşı bölü koş, kos.
Cinco.
Karşı bölü kos. Karşısı ne?
Hocam eğim uzunluğunu da biliyoruz.
F. Karşısı F. Anlam anlıyorsun da fazla gelip onu mu söylüyorsun? Yoksa gerçekten anlamıyor musun?
Ya cidden biliyorum.
Yani fazla geliyor o zaman bilgi. F fazla mı geliyor gerçekten?
Ne hocam?
Sendekiler fazla gelip derse ek mi yapıyorsun? A, yoksa?
Ya ek bilgi olsun yani.
He, bence bunları daha iyi olur anlasan. F bölü X.
X.
Gördünüz mü? Bunu söylemeniz lazım işte. Orada F'i çekin. F'i çekin.
K çarpı X.
K X değil mi? K X. Artık ça- K çarpı demeyin arkadaşlar. Artık geçtiniz çünkü lisede iki. Artık çarpı kelimesini söylemeyin.
Hocam eğim M, M olarak gösterelim.
Olabilir, gösterebilirsin istersen. Burada K deniliyormuş eğimine. Tamam mı yavrucuğum? İstersen M diyebilirsin. Sorun yok. Sorularda K diyor. Şimdi bu neymiş? Bu eğim. Yani eğim dediğim şey yayın esneklik katsayısı. Esneklik katsayısı. Tamam mı koçlar? Şimdi yani burada şunu demek istiyoruz mesela. Diyelim ki arkadaşlar bir yayın, bak şunu söylemek istiyoruz çocuklar. Şurada bir tane e, örnek yapalım. Bir yayımız olsun. Yayımızın ucuna bir kütle astım. Bu yay diyelim ki sıfır nokta dört metre uzadı. iki kilogramlık astığımda öyle oldu. Yayın K'sı kaç? Şimdi bunu ben her ne kadar anlatsam da öğrencinin aklına girmiyor bir türlü. O yüzden şurayı örnek yapayım. Yapmanız gereken şuymuş. F eşittir K X yapacakmışsın. F kaç?
yirmi.
yirmi Newton eşittir K çarpı sıfır nokta dört metre.
yirmi.
Yayın sertliği elliymiş. elli Newton bölü metreymiş. Tamam bu. Bunu yapmanızı isteyecek soruda. Tabii ki bunu sormayacak. Ondan dolayı başka bir şey soracak.
Tamam mı? Bu lise üçte bu bilgi var. Lise üç bitmiyor, enerjisidir, momentumudur, itmesidir, ne bileyim Newton'udur, hareketidir falan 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 atışlarıdır. Bitmez. Hepsi birleşecek zaten bir ay sonra. Hepsi birleşecek. Bir soruda hepsini kullanabileceksin. Şimdi bu yayları işte böyle seri bağlarsanız çocuklar, <laughs> seri ucuca bağlarsanız bu, bu devrede, yani bu yaylarda bir tane yaya bağlamaktan daha çok uzarlar.
Devre aynısı.
Hem bu da uzar, hem bu da uzar. Mantıklı mı? O zaman aşağıya çektiğiniz M G öbürlerin onların uzaması gibidir. Yani toplam uzama olarak bakarsanız toplam uzama X bence X bir ve X iki kadar uzunlukların toplamıdır. İyi de X neydi hocam? F eşittir K çarpı X'ti. X neydi? F bölü K'ydı. O zaman X'leri böyle düşünürseniz bu şekilde X'leri yerine koyarsanız bütün devre için çocuklar, bütün devre için F yerine M G bölü K sistem yazarsın. Öbüründe yine M G'ye kadar çekiyordur. O K birinden dolayı uzar X biri. X ikisi de çocuklar yine M G ona da etki yapar. K ikisi de uzar. Bunlar doğal olarak matematiksel işlemden dolayı gider. bir bölü K sistem, K sistem bir bölü K bir artı bir bölü K iki olarak çıkıyormuş böyle ucuca bağlarsanız. Ne demek hocam bu? Şu demek çocuklar. Bir yayımız var. Ee, burada bir yay daha var. Burada diyelim ki bunun e, esneklik katsayısı K eşittir altmış Newton bölü metre. Bunun da e, K'sı diyelim ki yüz yirmi, yüz yirmi Newton bölü metre. Ve arkadaşlar bu da diyelim ki M eşittir iki kilogram. Kaç metre uzar? Sistemin bir K'sını bulmak zorundasınız. Sistemin K'sı çocuklar nasıl bulunuyormuş? Sistemin K'sı bir bölü K, bir bölü K olarak bulunuyormuş. Tamam çocuklar? bir bölü altmış, bir bölü yüz yirmi. Yapalım bakalım. Burayı iki ile bunu bir ile, bu eşittir bir bölü K. Çocuklar üç bölü yüz yirmi çıkar. Ters çeviririm. K buradan yüz yirmi üçe bölerseniz kırk çıkar. kırk Newton bölü metre. En son ilk öğrendiğimiz şey K çarpı X'ti. F'imiz yirmi Newton. K'yı şimdi çıkarttık kırk. X metre uzar diyoruz. sıfır virgül beş metre uzarmış bu yay. Tekrar söylüyorum. Önce K'yı buluyoruz. F eşittir K X yapıyoruz. İlk öğrendiğimizi yapıyoruz. Böylelikle kaç metre uzadığını buluyoruz. Hocam kaç metre uzadığını bulmamız ne işimize yarar? Arkadaşlar kaç metre uzadığını bulmamız yaylarda depolanan enerjiyi bulmamızı yarar. Peki depolanan enerji ne? Hmm. Şimdi arkadaşlar depolanan enerji Bu kuvvet, bu da yol grafiği ya. Biz biliyoruz ki çocuklar, kuvvet, yol grafiğinin altındaki alan enerji verir. Bu enerji de yayda depolanmış potansiyel enerjidir. O zaman yayda depolanmış potansiyel enerji bir bölü iki üçgen olduğu için alan bir bölü iki çarpı kuvvet çarpı yoldur. Kuvvet K X değil miydi kuvvet? Kuvvet K X değil miydi? Kuvvet. K çarpı X'ti kuvvet. Gidip yerine koyarsak bir bölü iki çarpı K çarpı X, bir bölü iki çarpı K çarpımında X çarpımında bir daha X ne yaptı? bir bölü iki. Yine dinlemeye girdim.
Evet, evet hocam. Bir bölü K X kare.
bir bölü iki K çarpı X çarpı X ne yaptı? bir bölü iki K X kare yaptı değil mi?
X kare. Evet.
O zaman bir yayın potansiyel enerjisi neymiş?
bir bölü K iki X kare.
bir bölü iki K X kareymiş. bir bölü iki K X kare. Ne bu? Neymiş ama? Tamam da neymiş bu?
Potansiyel.
Evet, yayda depolanmış potansiyel enerji.
Yayın potansiyeli. Hocam tuvalete gidebilir miyim?
Evet.
Git ablacığım.
<laughs>
<laughs> Git bakalım. Hadi mola.